Bodrum'da sıradan geleneksel turları unutun. Bambaşka deneyimler, bambaşka turlar geliyor.
Bu haftanın konusu Gaia Adventure'la harika bir deneyim ve bu deneyimle ilgili size bir sürprizimiz var. Çok güzel bir çekilişimiz var. Videonun ilerleyen dakikalarında detayları bulabilirsiniz.
We don't know each other all that well, but I dig you, babe, I'm sure you can tell. Can I help it?
Selam.
Hoş geldiniz kanalımıza ve Bodrum'a.
Ben Meltem Özden.
Ben Arda Mehter. Müthiş bir evdeyiz. Yokuş başındayız.
Evet. Evet.
İnanılmaz bir manzara var. Arkada ışık var diye siz çok göremiyorsunuz.
Evi satmaya gelmedik.
<laughs> Olabilir, belli olmaz. <laughs> Biz emlakçıyız.
Biz emlakçıyız.
Ne alacağı belli olmaz.
Evet, özellikle tekrar belirtiyorum. Biz emlakçıyız. Lütfen bütün gayrimenkullerinizin alımıyla, satımıyla ve kiralanmasıyla ilgili bize dilediğiniz zaman rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Kendi kendimizin sponsoruyuz. Böyle videolar çekiyoruz ama YouTuber değiliz. Bir telefonunuz, bir WhatsApp mesajınız, bir e-mailiniz bizim harekete geçmemiz için yeter.
Unutmayın,
Bodrum.
I'm sure you can tell.
bizden sorulur.
Can I help it if I want you tonight? Long and tall with that slender groove. I love your smell and the way you move. Can I help it if I want you tonight?
Herkese merhaba. Yanımda Murat Bilican ve müthiş bir konuya, yani bu konuyu bayağıdır bekliyorduk. İlham gelsin diye bekliyorduk ama kendisi geldi. Murat Bey geldi. <laughs> Tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadığınız ve röportaj için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Öncelikle ben tabii biraz Murat Bey kimdir, ne yapar onu bir konuşmak istiyorum ama ne kadar süredir Bodrumlusunuz? Çünkü kanalın esas biliyorsunuz amacı zaten Bodrum bizden sorulur ve ne zaman Bodrumlu oldunuz bunu da o araya iliştirseniz harika olur.
Yaklaşık 3 sene önce Dubai'den Bodrum'a yerleştim.
Yeni, taze.
Yeni, evet.
<laughs>
Burada turizm konularında faaliyet gösteriyoruz. Birden fazla işimiz var. Bodrum'a güzel şeyler yapmak için buradayız.
Evet, peki Murat Bey kimdir? Neler yapar, neler yaptı bugüne kadar?
Bizim dediğim gibi iş sektörümüz turizm. Turizmin çeşitli kollarında otelcilik, tur operatörlüğü, tur acentalığı konularında faaliyet gösteriyoruz. Dubai merkezli bir şirketiz. Aslına bakarsanız Dubai'deki çok aktif olan bir iş modelini şu anda Bodrum'a uyarlamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene Ağustos ayından beri Gaia ile ilgili yaptığımız çalışmalarla da bunu sanırım ufak ufak gösteriyoruz.
Süper. Gaia'ya geleceğiz ama gelmeden önce ben biraz daha bu Bodrumluluk olayını biraz daha deşmek istiyorum. Bir Bodrum'dan öncesi ve bir Bodrum'dan sonrası yapalım.
Evet.
Nasıl bir hayatınız vardı ve Bodrum'da neler değişti?
İşinizi bir tarafa bırakıyorum öncelikle. Murat Bey olarak Bodrum'da bir öncesini bir sonrasını alalım.
Aslında şöyle, benim babam 81-83 Bodrum kaymakamı.
Oh, okay.
Ben ilkokul 1. 2. ve 3. sınıfları Bodrum'da okudum.
Ha, kökten bir bağlılık varsa.
Dolayısıyla ben aslında bir Bodrumluyum.
<laughs> Süper.
O yıllardan beri sürekli Bodrum'la haşır neşiriz. Eğer bir tatil fikrimiz olursa her zaman Bodrum'da geçirdik. Bodrum'u seviyoruz, Bodrum'lu hissediyoruz. Sürekli olarak da son 3 senedir dediğim gibi yurt dışındaki işlerimi bitirip Bodrum'a yerleştim.
Siz görmüyorsunuz ama ben şu anda bir manzara görüyorum. Yani görüyorlar mı? Görüyorlar mı şu anda? Bu manzara, yani Bodrum'da ben hep aynı şeyi savunurum. Bodrum'da oturuyorsak nerede oturacağız?
Ya ben Bodrumlu olduğum için ben Bodrum'un içini seviyorum. Diğer ilçeleri çok yaşamak için kendime doğru bulmuyorum ama Bodrumluyum.
Evet. Ne görüyoruz? Muhteşem bir kale görüyoruz.
Evet. Kaleyi görmeyince zaten Bodrum'da olduğumuzu hissetmiyoruz.
Ben tamamen size birebir katılıyorum.
Evet.
Bodrum'un her yeri çok güzel ama şu anda bulunduğumuz yer apayrı bir enerji veriyor insana.
Evet, Yokuşbaşı çok sevdiğim yerlerden biri.
Evet. Yani yazın biraz insanı çıldırtıyor ama şu anda bence harika. Peki siz Bodrum'da hem yaşamanın avantajlarını hem de dezavantajlarını o zaman bence çok eskiden beri bilen ve gözlemleyen birisiniz bu gitki.
Evet, iyi bilirim.
Neler var yani sizin izleyicilerle daha önce buraya gelmeye niyet etmiş, gelmiş, geri dönmüş veya halen burada yaşayan kişilere vereceğiniz tavsiyeleri bir kere duymak istiyorum. Öncelikle avantajları neler, dezavantajları neler? Birbirine yakın mı? Onu da merak ediyorum.
Şöyle aslına bakarsanız Bodrum çok hızlı gelişen İstanbul'dan sonraki bence en önemli ikinci lokasyon turizm anlamında. Bodrum'da yaşamayı tabii bilmek lazım. Buradaki metropol yaşamını oraya sürüklememek lazım. Burası doğayla iç içe olan, çok huzurlu, çok mutlu, çok keyifli bir bölge. Bu bölgeyi de buraya taşınanların gelip de mahvetmemesi lazım. Buraya saygı duyması lazım. O yüzden Bodrumlu olmak için biraz emek sarf etmek gerekiyor.
Önemli. Peki dezavantajları ne Bodrum'da yaşamanın?
Yani bu hayattan ne beklediğinizle alakalı. Eğer çok büyük bir metropol şehrin kargaşasını istiyorsanız doğru bir yer değil ama onun dışında ne istiyorsanız hepsi için doğru bir yer.
Evet, peki. Tavsiyeniz var mı Bodrum'da yaşamak isteyenlere veya Bodrum'a yerleşmek isteyenlere? Nereden başlamak lazım Bodrum'da yaşamak için? <laughs>
Bodrum'da yaşamak için önce bence doğru bir altyapınız olması lazım. Bodrum'a gelip burayı daha da renklendirecek, daha neşeli bir hale getirecek güzel işler yapmanız lazım. Farklı deneyimleri sunabilmeniz lazım. Bu hangi sektörde oluyorsanız olun ama doğru bir şey yapmayı arzu ediyorsanız ve bununla ilgili altyapı ve imkanınız varsa tabii Bodrum çok önemli bir turizm cenneti.
Evet, gayrimenkuller hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Gayrimenkul yatırımı.
Bence şu anda Türkiye'de gayrimenkul fiyat artışı değerlemesi olarak İstanbul'dan sonraki ikinci yer Bodrum. Çok ciddi bir değerleme söz konusu. Çok ciddi bir talep de var. Birçok marka artık buraya daha kolay gelmeye başladı.
Peki biraz işe dönebiliriz artık yavaştan. Ben fikri dinledikten sonra, yani hem fikri hem iş modelini dinledikten sonra dedim ki of, çok büyük bir eksiği kapatmışsınız. Eksik nereden doğdu ve siz bu eksiği nasıl kapattınız?
Aslına bakarsanız bu biraz yaşanmışlıkların sonucu alınmış olan bir karar. Biz burada çok büyük bir turizm yatırımı gerçekleştirdik Met Otel olarak. Aynı zamanda Isola, İtalyan restoranımız, Atiko, Uzak Doğu restoranımız ve Folly Beach Club'ımız olarak %100 yabancılara hizmet ettiğimiz, önemli VIP müşterileri Bodrum'a getirdiğimiz
İzola'ya gitmedik değil mi daha?
Gitmedik.
Ya bizim hep aklımızda, notlarımızın, listemizin bir yerinde o bizi bekliyor.
bekliyoruz.
Biz de onu bekliyoruz. Zamanını bekliyor herhalde.
Aslına bakarsanız biz kendi çapımızda son 3 seneden beri Bodrum'daki kalite çıtasını biraz yükseltmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bodrum'un içerisinde çok ciddi mekanlar açtık. Çok ciddi 480 personele sahibiz burada. Müşterilerimiz buraya geldiğinde onlara aktivite bulmakta zorlandığımız için onlara daha güzel bir tatil deneyimi sunabilmek adına Gaia Adventure Company'yi kurduk. Ve Gaia Adventure Company olarak şu anda bugüne kadar hiç yapılmamış, denenmemiş, hiç görülmemiş yerlere enteresan deneyimler veriyoruz. Bu anlamda da gelişerek hızlı bir şekilde büyümeyi hedefliyoruz.
Biraz dinleyelim o zaman. Ne yapıyoruz? Yani bir örnek alalım. Mesela önceden neydi? <laughs> Yani buraya gelen bir çift burada ne yapıyordu? Veya
Yani şöyle söyleyeyim, ben bizim kendi portföyümüzde kendi sahip olduğumuz araç portföyü ve mekanlarla alakalı size öyle bir deneyim yaşatabiliriz ki sizi sabahleyin erken evinizden alıp veya otelinizden alıp size rüya gibi hiç daha önce gulet teknelerle, charterlarla gidilmemiş koylarda harika bir gün geçirip bunun devamını ormanın içerisinde harika bir şekilde bitirebiliriz. Biz de denizde, karada ve havada yakında paraşüt ve diğer turlarımız da başlıyor. Çok geniş yelpazede faaliyette bulunduğumuz bir aslında organizasyon yapıyoruz. Bodrum'da tek durumdayız. Bir alternatifimiz yok. Zaten olmadığı için bunu kurmak zorunda kaldık. Ve bu konuyla ilgili de Bodrum'da yaşayan diğer birçok insanla da işbirliği yapma arzusundayız. İyi fikirleri olan, cazip cazip fikirleriyle bize gelen herkese kapımız açık.
evet, bu bir çağrıdır bu arada. Hem fikir hem beceri anladığım kadarıyla, değil mi? Doğru. Bu bir konuda beceri gerektiriyor.
Evet, aslına bakarsanız biz olayı daha da renklendirmek ve daha tabana yaymak istiyoruz. Bunun içinde bunu tek başımıza yapamayız. Sonuçta bu bir ekip işi. Özel olduğuna inandığımız, özel nitelikler taşıdığına inandığımız arkadaşlarımızı da bu marka altında bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bunu gastronomi turları veya deneyim turları, tarih, kültür turları, coğrafya turları gibi, spiritüel turlar gibi, hatta işte bizim spiritüel weekend hafta sonu paketlerimiz yakında başlayacak.
Çok iyi.
Şöyle düşünün, cumartesi, pazar Bodrum'da geçireceksiniz. Sürekli bir healing, yoga, spiritüel yaşam içerisinde daha önce Bodrum'a gelip de hiç görmediğiniz yerleri görüp deneyimleyip inanılmaz lezzetlerle bunu yaşayabileceğiniz bir takım paketler sunuyoruz. Ya da sizin kendinize özel istediğiniz bir şey varsa biz sizin için bunu tailor made dediğimiz özel bir şekilde tasarlayıp size bu hizmetleri veriyoruz.
Evet.
Sonuçta evet, doğa turlarından, deniz turlarına, gastronomi turlarından, coğrafi turlara kadar çok geniş bir yelpazede Bodrum'u ziyaret eden turistlere hizmet etmeye çalışıyoruz.
İlgi alanına bağlı olarak. Evet, konuşurken Murat Bey şöyle bir şey söyledi ve o benim aklımda kaldı. Yani Bodrum sadece merkezden, sadece Yalıkavak Marina'yı gezmekten, sadece bir tane bir gün tekneye binip işte 3 tane 4 tane bilindik koya gidip orada diğer teknelerle birlikte böyle birbirine düğüm olan, <laughs> hani böyle bir de bazen çıkamıyorlar ya tekneler, birbirine düğüm olan böyle bir Garip ve yüzeysel bir yerden ibaret değil. Bodrum çok güzel bir yer.
Evet, Bodrum'un aslında çok farklı yüzleri var ama bugüne kadar çok ön plana çıkarılmamış. Aslında biz bu turlarla, bu organizasyonlarla biraz bunu ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Şu anda da görüyor zaten izleyicilerimiz, izliyorlar. Gerçekten yani bu bambaşka bir dünyanın kapılarını açıyor aslında.
Evet. Yani Bodrum sadece gece hayatından ya da işte charter, mavi yolculuktan ibaret olan bir yer değil. Çok daha fazlası var. Bunları deneyimleyebilmek için biz gerçekten çok uzun süredir bunun legal olarak altyapısını hazırlıyoruz. Araç portföyümüzü oluşturduk. Turlara katılacak olan ziyaretçilerimizi, misafirlerimizin güvenliği için her türlü altyapıyı hazırladık. İlgili sigortaları hallettik. Gerekli belgelerimizi, lisanslarımızı aldık ve şu anda tam teşekküllü, 50'nin üzerinde dijital platformda satışta olan ve çok geniş bir yelpazede turistlere ciddi hizmetler veren. Yani şöyle düşünün, biz sizi otelinizden alıyoruz, ormanın içerisine gönderiyoruz. Ormanın içerisinde ateşler yanan, müzikler çalan, inanılmaz lezzetler yaşayan bir ortamdayken 5 yıldızlı otel hizmeti alıyorsunuz ve sizi güvenli bir şekilde tekrar gelip otelinize bırakıyoruz ve bunu da şu anda ultra luxury bile diyebilirsiniz, evet.
Müthiş. Luxury outdoor diyebiliriz aslında bir yerde. Evet, bence de müthiş bir eksiği kapatmışsınız. Tebrik ediyorum bu arada. Peki nereden takip etsinler izleyicilerimiz?
Gaia Adventure Company Instagram hesabımızdan bütün faaliyetlerimizi takip edebilirsiniz. Bir de bizim için önemli olan bir şey var. Bodrum'a yaşayan, Bodrum'a kendini adayan, Bodrum için bir şeyler yapmak isteyen bizler gibi çok sevdiğimiz dostlarımız var. O dostlarımızla da bu turları daha iyi bir noktaya getirebilmek için, daha özel kılabilmek için, daha farklı deneyimler yaşatabilmek için yeni bir Gaia Ambasador programı başlattık.
Daha mükemmel herhalde muhtemelen. Daha kusursuz. Evet.
Bunlardan en önemlisi bizim çok yakın dostumuz aynı zamanda Deniz Kurt. Kendisi renkli kişiliği, spiritüel yaşamıyla bizim işlerimize çok güzel renk katıyor.
Kendisi burada. <laughs>
Aynı zamanda bizim çözüm ortağımız, çok değer verdiğimiz ambasadorlarımızdan biri.
Müthiş bir duyuru bu arada yaptığınız da bir duyuru da yapıyorsunuz bu arada. Evet, bu bir çağrı da.
Evet, yani iyi fikirler, turistlerin gerçekten iyi bir deneyim yapabileceğine inandığınız fikirleriniz varsa buradan bütün izleyicilerimize de bunu söyleyelim. Gaia Ambasador programına katılabilir.
Tek başına zordur böyle bir şey çünkü.
Bizim bir parçamız olabilirler, evet.
Evet, harika. Böyle harika bir ekibin parçası olmak için de yine aynı sizin de Instagram hesabından, aynı hesaptan iletişime geçebilirsiniz.
İletişime geçebilirler, evet.
O zaman çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten harika. Benim için en azından duyduklarım Bodrum için harika değerler.
Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, Bodrum yazın veya diğer çok güzel mevsimlerde, baharda falan çok güzel oluyor.
İnşallah daha iyileri olacak.
Daha da bence üstüne bir değer koymuşsunuz. Tebrikler ve çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
I'm sure you can tell. Can I help it if I want you tonight? Long and tall with that slender Groove.
Şu anda size harika bir deneyimi çekiliş yoluyla sunmak istiyoruz. Peki ne yapacağız? UTV ile Bodrum'un en iyi yerinde size harika bir deneyim yaşatacağız.
UTV ile müthiş bir doğa turu, inanılmaz bir manzaraya çıkacaksınız. Sonra orada Gaia personelleri size muhteşem bir yemek yapacak. Kuzu etleri, inanılmaz salatalar, istediğiniz şaraplar, inanılmaz bir deneyim sizi bekliyor olacak.
Bu çekilişle ilgili detayları merak ediyorsanız ve bu çekilişe katılmak istiyorsanız Instagram adresinden bizi takip etmeniz ve yarını beklemeniz gerekiyor. Yarın akşam üzeri bütün şartları açıklayacağız.
Evet, Deniz Kurt'la birlikteyiz. Deniz Kurt aslında benim yakın arkadaşım, babamın arkadaşı, benim de yakın arkadaşım. Çok enteresan bir karakter, çok farklı bir karakter. En büyük özelliği de aslında kendisi eski bir opera sanatçısı.
Teşekkür ederim. Evet, bir Bodrum aşığı olarak bir operacı eksikti. <laughs> O da tamamlandı.
<laughs> O da tamamlandı. Ya biz Deniz abiyle acayip eğleniyoruz. Özel hayatta çok sık görüşüyoruz. Devamlı birlikte yemekler yiyoruz, barlara gidiyoruz falan. Her yerde muhakkak bir opera girişi oluyor Deniz abiden. Biraz ufak ufak alırız belki röportajın bir yerinde, finalde.
Finalde evet.
Peki şimdi ambasador nedir? Yani Gaia ambasadorı nedir? Ve niçin seni seçtiler abi? Biraz ondan bahseder misin?
Murat Bilican benim hem arkadaşım hem de saygı duyduğum bir iş adamı.
Hı hı. Hı hı.
Kendisinin anlattığı ve yarattığı imaj Bodrum'un bir eksiğini tamamlıyor. En saygı duyduğum şey bir kere hakikaten ben kendimi efsunlu sayanlardanım. İşte yılanlar ısırdı, bir aslan balığı soktu, ambulanslar bilmemler. Bu hikayeleri en net ve çok içten dinleyen ve bunlara değer veren bir kimlikle oldum. Ben uzun zamandır burada sadece bir tekne ve bir şeyler yapmak için uğraştım. Ticaretinde esasında hayalim burada bambaşka şeyler yapmaktı. Bir roman var, bir şarkım var Bodrum Mavisi. Ama ben de Murat Bilican'ın bu hakikaten şu anda başlattığı şeye inandım ve onlarla beraberim. Bütün maceralarımı daha profesyonelce yapmak için ekibiyle birlikte çalışacağım.
Peki neler yani senin konun, yani senin ambasador olduğun konu nedir? Yani özellikle mesela denize yönelik şeyler mi? Çünkü biliyorum ben sen bütün yazını neredeyse tekne üzerinde çok değişik yerlere giderek, keşifler yaparak, dalarak, belki sahilde acayip keyifli yemekler organize ederek geçiriyorsun. Bu tarz şeyleri mi yapacağız ambasador olarak?
Yakışıklı dostum şöyle söyleyeceğim. Bir aileye bir isim verilmişse adım Deniz ve Kurt. Yani çok narsist bir yaklaşım olmasın ama Deniz Kurt şunu söylüyor.
<laughs> Estağfurullah.
Denize aşık. Ben doğduğum günden beri bir operacı aileden geliyorum. Uzun uzun tatillerimizde hep suyun altında, hep suyun altında. Deniz'in Bodrum'da bazı anlatmak istedikleri vardı. Murat bunlardan çok heyecanlandı.
Hı hı.
Mesela Bodrum'da herkesin bilmediği ama Bodrum'un bir incisi var. Bodrum'un muhteşem istiridye yatakları var ve benim gizli bir meram var. Yağmalanmasın diye bunu söylemiyorum. Bunu söylediğim zaman Murat yarın gidiyoruz diyen Heyecan'da akşamleyin bir dakika dedi, onu özel bir tepside yanında da Dom Perignon'la içmemiz diyen bu kalitedeki bir insanla ben inanarak yola çıktım. Dolayısıyla heyecanım buna değer veren insanlara devam etmek.
Süper. Müthiş. Yani işte Gaia Adventure Company'de böyle çok enteresan şeyleri görebilirsiniz. Çok farklı bir yanını görebilirsiniz Bodrum'un. Bence mutlaka bir şans vermeniz lazım. En azından Instagram hesabını takip edin. Burada çok önemli bilgiler alacaksınız. Çok farklı paketlerini göreceksiniz. Peki abi, Murat Bey'le görüşürken evlilik teklifi organizasyonu varmış. Elimizde hiçbir görüntüsü yok çünkü romantizm bozulmasın diye çekilmemiş. Biraz ondan bahseder misin mesela?
Şimdi fantezi şu, her zaman herkes böyle bir evlilik teklifini işte en fazla ekstrem bir restoranda herkes susar falan. Ben opera söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Ama aynı zamanda 15 metre derinliğe inip kocaman bir deniz kestanesine çıkartıp o heyecanlı çiftin önüne orada çok ekskluzif şık bir sunumla önlerine getirip deniz kestanesine verip arkadan belki o söylemiyor söylüyorum. Şimdi bu romantizmi oluşturmak öyle çok kolay değildi. Adam romantik yani. Murat Bilican diyor ki arkadaş bu diyor konulu olmalı.
Hı hı.
Ben o yüzden buradayım diyorum dostlarımla. Karada'da bir mağaranın içinde kurulmuş çok şık bir masa. Denizden 1,5 dakika evvel çıkmış bir deniz kestanesi ve arkada opera.
Wow.
Daha başka niye söyleyebilirim bilmiyorum. Belki güneş batışını katabiliriz. <laughs> Biz nefesimizle, şarkılarımızla buradayız.
Muhteşem. Peki en son sorum, biraz daha gerçek dünyaya dönelim. Şimdi herkes çok merak etti. Hani böyle Dom Perignon'lardan bahsettin, özel turlardan bahsettin, inanılmaz. Bunlar peki hiç kimsenin erişemeyeceği rakamlara mı? Yani böyle afaki, astronomik rakamlara yapılabilecek turlar mı?
Beyefendi Dubai'den geldi. Kendisinin yarattığı burada Bodrum'da hakikaten çok değerli bir turizm ekibi var. Markayı olarak Met Otel ve işte biliyorsun Isola. Bu yarattıkları şeyleri dengelemek istiyor. Bunun gibi ekskluzif müşterinin gerçekten 3 gün sadece yüzdü, güneşli, şık bir restorana gitti değil. Artık bu macerayı onlara layık bir şekilde olmasını istiyor. Ekonomik kısmını çok bilmiyorum. Ben bir eski memurum biliyorsun. <laughs> Teknelerden, botlardan anlarım ama ekonomik kısmı olarak da bunu...
Memur dediğin sanatçısın abi.
Çok naziksin ama Türkiye Devlet Operası'na emekli olanlara genelde memur deniyor. Memur emeklisi. <laughs> Ama heyecanlarımla ama efsunlu olduğum bütün şeyle peşindeyim. Ekonomik kısmını ben yine Murat'la konuşmanızı istiyorum ama çok pahalı olmayacağına inanıyorum.
Peki, peki. Çok teşekkür ederiz.
Çok naziksin.
Çok sağ ol. Deniz Kurt'un da lütfen Instagram'ını takip edin. Çok renkli bir karakter olduğunu göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Saygılar.
Bu hafta da bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok enteresan bir konuydu.
Böyle kısa öz konuları çok seviyorum çünkü faydalı bir şey. Yani Bodrum için de çok faydalı, farklı.
Evet, Bodrum'a faydalı, farklı.
Önümüzdeki yaz çok çok işinize yarayacak bu. Umarım bunun, Nedim sana söylüyorum, yok ben ortaya söylüyorum. Umarım bunun çevirisini de hallederiz. Çünkü bunun çevirisi şart.
Evet, çevirmesi şart. Aynen öyle.
Bu çevrilmesi gereken bir video.
Artık yavaş yavaş bunları İngilizceye, videoları İngilizceye çevirmek istiyoruz.
Duyun beni <laughs> diyorum.
Bize bu konuda yardımcı olmak isteyen varsa gönüllü olarak veya stajyer olarak çok mutlu oluruz. Çok büyük faydası olur. Bu da bizim mesajımız olsun.
Şimdi diyorum ki biz yavaş yavaş kapatırken bu evin güzel görüntüleriyle izleyicileri bırakalım. Neredeyiz, nasıl bir evdeyiz birazcık onu görsünler.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Show me your soul. Baby, I'll show you mine. Show me your soul. Honey, it's way past time. How explicit do I have to be? Need I spell it out before you get it, baby? Show me your soul. And honey, I'll show you mine. I'll show you mine.